Hayatimiz Sigortalı programından merhaba. Bu hafta hayat sigortalarını konuşacağız ve konuğumuz Demir Hayat Sigorta Genel Müdürü Ali Ersoy. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, isterseniz öncelikle bir Demir Hayat Sigorta'dan bize bahsedin. Hangi branşlarda ne tür hizmetler veriyorsunuz? Ondan sonra çok önemli aslında hayat sigortaları, e, ona geçeceğiz.
Tabii memnuniyetle. Sektörde on sekiz yılını tamamlayan şirketimiz bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulmuş. Ee, bizim faaliyet alanımız hayat poliçeleri, sağlık ve ferdi kaza alanında e, poliçe tanzim etmekle yetkiliyiz. Türkiye'nin geneline yayılmış yaklaşık bin yedi yüz adet kurumsal hizmet verdiğimiz anlaşmalı kurumlarımız var. Yine mukabil e, yine aynı şekilde yüz yirmi beşin üzerinde acente e, dağıtım kanalımız bulunmakta. Özellikle sağlık alanında çok ciddi bir şekilde e, bir e, bilgi birikimimiz ve deneyimimiz söz konusu. E, bu piyasa şartlarında tam bunu da ön plana çıkarıyoruz. Keza aynı şekilde,
Aslında grup sağlıklar, e, grup sağlıkta aranan e, bir şirket olduğunu ben de duyuyorum.
evet, yani ihtisas, hani uzmanlığımız oldu diyebiliriz bu konu, konuya. E, önemsiyoruz da çünkü e, sağlık önemli, hassas bir konu. Bu konuda vereceğiniz hizmetlerin geri dönüşü çok çabuk olmakta ve e, dahası kişilerle daha çok ilgi alaka gösteriyorsunuz. Dolayısıyla orada bir e, deneyimiz söz konusu. Buna mukabil e, şu anki konjonktürde ilk onun içerisinde yer alıyor bizim şirketimiz. E, kendi e, imkanlarının zıbaktiyle oluşturduğu call center'ını ilk sektöre e, kazandıran bir şirket, e, şirketimiz. Keza aynı şekilde e, geçmişte kendi ürünü çıkaran sağlıkta ilk şirkettir. E, bunun yanında e, bölge anlamda dört e, bölgemiz söz konusu. E, en büyüğü Ankara'da bulunmakta. Şu anki e, yapımız itibariyle e, ortaklık yapımızda e, iki bir yapı söz konusu. E, faaliyetimizi yine e, Türk sigorta sektörünün e, ilerlemesi için e, çaba sarf ediyoruz.
Aslında tabii e, hem hayat sigortaları hem sağlık sigortası gerçekten çok önemli. İsterseniz e, sağlık sigortasına e, birazdan tekrar dönelim.
Biraz hayat sigortalarından bahsedelim. Şimdi hayat sigortası dendiği zaman biraz vatandaşın kafasında soru işaretleri oluşuyor. Yani e, Türkiye'de daha önce iki bin dört yılında hayat sigortaları bireysel emeklilik çıktıktan sonra biraz ikinci plana düştü galiba.
Evet, evet.
E, ama biz şu anda günümüzde e, birikimli hayat sigortalarından ziyade daha çok kredi, e, kredi uzantılı hayat sigortalarını çok tartışıyoruz. İsterseniz hayat sigortaları nasıl devşirildi, bireysel emeklilik oldu? İsterseniz oradan bir başlayalım, e, hızlıca günümüze gelelim.
Tabii tabii. E, aslında Can Bey çok basit anlatımıyla hayat sigortası bireyin gelecekte e, yaşama ve ölüm ihtimaline e, dayanarak e, bir takım bilimsel e, temelleri olan hesaplamada e, bir riski bir prim mukabili sattığınız poliçedir. E, gelecekteki riski e, düşündüğünüz vakit e, böyle bir poliçe yaptırmak kaçınılmaz ve de çok da böyle e, yüksek fiyatlarla satılan bir ürün değil. Sizin de buyurduğunuz gibi daha çok kredi aldığınız zaman bir X bankasından e, size e, belli bir teminatı ihtiva eden hayat poliçesi yaptırılıyor idi. Ama aslında olayın e, ehemmiyetini, ciddiyetini anlamak adına dünya sigorta endüstrisinin yarattığı toplam büyüklük beş buçuk trilyon dolar.
Hayat sigortalarında.
Toplam, e, o da dahil olmak üzere.
Evet.
Bunun yüzde altmışı hayattan geliyor.
Evet.
Bizim ülkemizde bakarsak yirmi dört milyarlık bir sigorta e, üretimimiz var. Bunun yaklaşık yüzde on ikisine tekamül eden, yani üç milyar T L'lik bir hayat primi söz konusu. Yani bu e, dünyadaki diğer gelişmiş toplumlardaki rakamla mukayese edildiğinde çok e, küçük rakamlar.
Çok.
Ve bu niyetle yabancı e, sermayedar burada bir kapasite var mantığıyla e, bizim ülkemize yatırım yapılıyor. Aslında genç bir nüfusa sahip olmamızın getirdiği de bir avantaj burada. E, çok da böyle e, olayın hani e, iki bin dörtteki e, on yıl öncesine hani gidiyormuş gibi bakarsak, o tarihlerde özellikle tasarrufu arttırmak ve sermayenin tabana yayılması adına e, bireysel emeklilik sistemi ihtisas edildi. O vakitlerde bir geçiş süreci içerisinde hayat poliçelerinin emeklilik branşına aktarılmasına cevaz verildi. Fakat e, ikisi birbirinden farklı şeyler. Yani hayatta gelecekte bir risk var, bir vefat var. E, dolayısıyla ödemiş olduğunuz bir primin kat kat üstünde bir prim alma hakkınız var, tazminat alma hakkınız var. Bireysel emeklilikte böyle bir şey söz konusu değil. İkisi, fon yönetimi, ikisinin arasında çok ciddi fark var.
Sadece o bir fon yönetimi aslında.
Şimdi bizim ülkemizde e, hayat poliçelerini daha çok bu bankaların kredi verirken e, ön plana çıkarılan bir ürün gibi algılanmakta.
Öyle ki geçen senenin yani e, iki bin on üçün sonu yazılan toplam prim üç nokta bir milyar T L. Bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde otuzluk bir büyüme söz konusu. Ama bu ürünün, yani bu tutarın yüzde seksen beşi bankalardan geliyor. Bankaların özellikle kredi verirken e, ön koşul olarak e, ileri sürdükleri bu poliçenin yapılması söz konusu. Meblağlar da düşük. Ama ne var ki e, bu yine geçtiğimiz yılın Kasım ayının yirmi sekizinde çıkarılan tüketicinin korunması hakkındaki kanunla sigorta e, yaptırmak adlı bir e, madde e, düzenlendi. Sanki orada sigorta yaptırmak zorunda değilsiniz, ihtiyaç hasıl değildir şeklinde bir
Niye? Sigorta yaptırılmaması e, konusundaki bir teşvik aslında.
teşvik eden, evet. Evet, yani aslında burada az önce hani lafımızın başında konuştuğumuz dünyadaki rakamları dikkate aldığınızda bugünkü koşullarda böyle bir düzenleme yapılması çok ters ve de gelişmelere karşı çıkmak gibi oluyor. Çünkü e, kredi e, ödemeyi gerektiren bir husus. Yani vakti gelince ödeyeceksiniz. Velev ki hayatınızda bir risk vuku bulduğunda siz e, bu geride kalanlara bir borç mu bırakacaksınız? Ya, o vakit bu hayat poliçesinin ehemmiyetini, önemini ben burada hani vurgulamak isterim.
Bugüne kadar da çok tazminat, çok aileye, e, birçok aileye milyonlarca lira tazminat ödendi. Yani böyle bir şey var ama bir işe de yaramış herhalde, değil mi? Onu da vurgulamakta fayda var.
Kesinlikle, e, kesinlikle bakın geçen senenin gene hani resmi olmayan açıklamalarına göre e, toplamda bir nokta altı milyar T L'lik bir tazminat ödemesi söz konusu. Bunun bir nokta biri bu bankalardaki kredilerden dolayı vermiş olmuş olduğumuz bir ödeme. Yani e, bir vefat veya bir ecel vuku bulduğunda geride kalan varislerin e, bir mali yük altında kalmamaması, bankanın vermiş olduğu kredinin bir şekilde kurtarılması, e, yerine konması gibi oluyor. Burada aslında hem sigortalıyı koruyor hem de kredi veren bankayı koruyor.
Evet.
İki taraflı bir e, yaratılış.
Aslında bunu bir, biraz daha açar mıyız Ali Bey? Çünkü e, vatandaşlar, yani programımızı izleyenler en azından kafalarında daha da netleşsin. Ben bir ev aldım, bankadan kredi aldım. Sigorta yaptırırsam hayat sigortası ne olur? Sigorta yaptırmazsam ne olur? Bunu bir açık anlatır mısınız bize?
Peki, memnuniyetle. Şimdi e, çok basit mesela yüz bin T L'lik bir kredi aldığınızı düşünün ve bunun üç yıllık bir ödemesi olsun. Siz her ay belli bir şekilde sabit bir ödeyeceğiniz tutar vardır. Bu tutarı koruyan sigorta hayat poliçesi teminatı veriliyor size. yüz bin T L aynı zamanda.
Evet.
Allah gecinden versin. Birinci ay mesela diyelim ki kredi aldınız, kullandınız, birinci ayın sonunda bir vefat oldu. Otomatik ben o verilen kredi sizde kalıyor. Siz o yüz bin T L sigorta şirketi sizin yerinize o ilgili bankaya o tazminatı ödüyor.
Geride kalanlar bu borcu, yani ev alınmışsa eğer evde oturmaya devam ediyor.
Tabii yani ellerinde kalıyor. Yani sonuçta bir e, zaten acısı olan bir insanlara bir de bir parasal bir yük getirmek veya takip etmek ne kadar insancıl olur ayrı bir şey. Buna mukabil diyelim ki sizin e, sabit ödemeli olan kredinize karşılık bu en son yasal düzenlemeyle beraber getirilen bir e, ufak bir ayrıntı var, onu da bu arada belirtelim. Kredinin azalmasına mukabil sizin e, poliçedeki teminatınız da azalıyor. Yani siz böyle e, ilk başta diyelim ki yıllık priminiz tutarı bin lira ödüyorsanız veya işte yedi sekiz yüz lira ödüyorsanız o altı yüz lira beş yüz liraya düşüyor. Yani yıllara doğru da bir azalış trendi gösteriyor. Bu aslında iyi bir şey ama buna mukabil de şu da bir söylenebilir. Sabit ödemeli olsaydı da ne kaybedecekti sigortalı? Tam tersi bence gene bir kazanış, kazanım söz konusu olurdu. Nasıl? yüz bin liralık olan bir kredinin karşılığında siz bir hayat polisi yaptırdınız. Her ay belirli bir tutar ödüyorsunuz, değiştirmiyorsunuz. üç yıl sonra risk vuku bulduğunda size yine o yüz bin lira ödeniyor.
Evet.
Bankaya borcunuz ne kadar? yirmi beş bin lira mı kaldı? yirmi beş bin lirasını banka alıyor, yetmiş beş bin lirası size ödeniyor.
Evet. Aslında çok önemli.
Bundan daha yani.
Ee, ne yazık ki e, tüketiciler bunun farkında değil. Belki de e, bizlerde de hata var. Yeterince anlatmıyoruz. E, aslında e, bakarsanız hayat sigortasının e, çok faydalı olduğu e, bölümler var. E, bunlar da bir maliyet değil açıkçası. Bu yani bir yüz bin lira e, kredi almışken hani üç yüz beş yüz lirayı da e, sigortaya vermeyi bir e, masraf olarak görülmemesinde fayda var derim ben.
Doğru söylüyorsunuz. Şimdi burada e, genelde ilk başta sigortaya verilen para hani tabiri maruz görün, sokağa atılmış para gibi algılanabilir ama risk vuku bulduğunda bunun ehemmiyeti daha iyi anlaşılıyor orada.
Peki siz bu tazminat öderler, öderken siz bunları çok rastlıyorsunuz muhtemelen.
Tabii yani o yani o bir sonuçta ödeme yapıyoruz. Ee, iyi ki yapılmış bu sigorta diye dönüşler e, söyleniyor. Bu o, bence e, hem toplumun, sivil toplum kuruluşları veyahut da kamu nezdinde bu sigortanın e, ciddi ehemmiyeti anlaşılması gerekiyor. Yani en son getirilen bu yasal düzenlemede e, çok net bir şekilde sigortalının izni, yazılı izni Yazılı izni olmaksızın hayat poliçesi yaptıramazsınız diyor. Ya biz kimseyi zorla poliçe yaptırmıyoruz. Öyle bir şeyimiz de yok yani. Zaruret yok. Ama ihtiyaç duyuyor sigortada. O zaman bu poliçe yapılıyor. Ee, yeni e, yapılan düzenlemede sanki e, öncesi dönemlerde siz bilirsiniz daha yani hayat poliçesi yaptırmak zorunda değildi ki.
Evet.
Yine zorunlu değil. Hani sanki eskiden zorla yapılıyormuş gibi bir mantıkla bu düzenleme yapıldı.
Şimdi kaldırıldı diye basına yansıdı yani.
Ha yani bir de yani ben çok e, açıkçası e, şaşırdım çünkü kanun adı tüketicinin korunması hakkında kanun deniyor.
<laughs>
Ama koyduğunuz o düzenlemeyle tam tersi tüketiciyi korumuyorsunuz.
Evet.
E, tüketicinin varislerini korumuyorsunuz. Yani bu biraz e, çelişki bir e, arz ediyor. Sonuçta hayatın e, poliçesinin bir anlamda bu bireysel faydalarının yanında kamusal e, anlamda da bir fon yaratması, yani tasarruflara biliyorsunuz ihtiyacımız var. Burada da öyle bir imkan da var.
Evet.
Hem birey bir kendi geleceğindeki riski e, teminatı alıyor, öbür tarafta bir fon da yaratılıyor. Ekonominin yani e, yatırımına bir fon yaratılıyor. Sonuçta şu anki toplam tutara baktığımız zaman yaklaşık bir beş milyar dolarlık bizim bir bireysel emeklilikten sonra bir fonumuz var. E, buna mukabil bireysel emeklilikteki de yirmi dört e, veya yirmi sekiz oldu şu an belki. Onun üzerine koyarsak beşi de otuz üç otuz dört milyarlık bir e, fonumuz var. Bu sigorta sektörünün enstitüsünün bu tarafta yarattığı bir fon.
Evet.
Bu bence e, kayda değer bir hadise.
Peki e, birikimli hayat sigortaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani hem riski alıp hem bir taraftan da o birikimi sağlayacak e, sigorta türü. Aslında o da çok bilinmiyor. E, hani o bir yaş sınırlaması yok. E, o süre elli, elli altı yaş değil. Yani o süreleri kendiniz belirliyorsunuz. O konuda da isterseniz kısa bir bilgi e, alalım.
Tabii e, Can Bey, birikimli sigorta adı üstünde yani e, bir riski ihtiva etmiyor. Ne verirseniz e, orada sizin adınıza birikiyor ve e, bir garanti edilen bir faiz tutarı da vardır. Bakın yüzde işte beştir ama beşin altına asla inemezsiniz ama beşin üstünde e, olan rakamı vermek durumundasınız. En son mesela iki bin on üçün sonunda biz e, bu telefon diyelim, onlara verdiğimiz tutarın brüt rakamı on iki buçuk. Şimdi şu an faizler daha yeni on, on bir oldu.
Gayet iyi.
Biz geçen senenin toplamında ortalama yüzde on iki buçuk bir getiri sağlamışız. Şimdi sigortalının için bir birikim birikiyor. Yani e, gelecekte e, satın almasını sağlayacak bir fon bir, o, oluşuyor. Bu e, bunun yanında siz yüzde sekseni birikim dersiniz, yüzde yirmi de risk de diyebilirsiniz. Bu sizin elinizde böyle bir karma veya yüzde elli yüzde elli de diyebilirsiniz. Bu sizin elinizde. Ama genelde tercih edilen işte ben gelecekte işte e, belirli bir tutara bağlı olsun, biriktireyim şeklinde yaklaşımı olan sigortalar var.
E, cüzi rakamlarla biriktiriliyor. Buradaki verilen e, primler aynı zamanda eğer ücretliyseniz siz kendi cebinizden ödediğiniz için bunu e, vergi matrahına indirebiliyorsunuz.
Evet.
Bunu da işte biliyorsunuz asgari ücretin bir tutarıyla endeksli. E, ay bazında almış olduğunuz ücretin yüzde on beşini bu gelir vergisinden indirebiliyorsunuz. Bu bir teşviktir. Bu önemli bir unsurdur. E, artı burada birikilen paraların getirisinin üzerine de e, çok da yüksek bir getiri kesintisi olmuyor. Hani ana para duruyor. Getirilerin üzerinden sadece yüzde ilk e, onuncu yılınızı tamamlarsanız yüzde on gibi bir kesinti söz konusu. Aynı emeklilikte olduğu gibi. Burada dediğiniz gibi bir yaş anlamda hani girmek çıkmak konusunda bir sınırlama söz konusu değil. Buradaki poliçenize dayanarak bir beş yıl sonra veya altı yıl sonra igraz diyoruz, geri ödeme, yani bir borç verme hadisesi söz konusu. Bunu e, kullanıp geri tekrar geri kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Bir üçüncü kişiye devredebiliyorsunuz. E, bu, bu poliçenin imkanları arasında. E, az önce dediğim gibi vefat teminatı da alabiliyorsunuz. E, nereden baksanız e, cazip bir e, ürün.
Evet. Aslında bunlar biraz vatan, yani izleyenler, vatandaşlar şunu bilsinler. E, Çocuklarına yapabilirler en azından, değil mi? Bunu bu eğitim döneminde işte e, şimdiden hayat sigortası çocuklarına yapabilirler.
Tabii ki.
Varis e, seçip. O bir birikim sağlanır. Okul bittiğinde o parayla birikim e, biriken kısmıyla e, belki bir hani master'ını yapar e, yurt dışında.
Kesinlikle.
Ama Allah korusun o dönemde de e, velinin o parayı ödeme e, ödeyen kişinin de başına bir şey geldiği zaman e, varislere toplu bir para ödeniyor bildiğim kadarıyla, değil mi?
Kesinlikle. E, Can Bey bu <laughs> ki kesinlikle yapılması gerekiyor.
Ben oğluma yaptırdım, oradan biliyorum Ali Bey. <laughs>
Mesela şimdi iki bin on üçün sonu itibariyle hani e, seyircilerimizin bilmesi adına söyleyeyim. E, bir şekilde kredi almış veya bir ihtiyaç duymuş bu hayat poliçesi yaptırmış. Toplam e, sigortalı sayısı, e, bir elinde bir poliçe veya bir sertifika olan insan sayısı yaklaşık yirmi dört milyon. Hani bu poliçe diye baktığın zaman beş milyon adet poliçe var. Bu e, küçümsenecek bir tutar değil.
Tabii.
Yani bu bence önemli. Kaldı ki e, şu anki şehirleşmeyle birlikte e, kentsel hayatın getirdiği riskleri de dikkate aldığınızda e, özellikle kendinizi e, ödeyen pozisyonda düşünün. Sigortalı ya da lehtar olarak çocuklarınızı gösterebilirsiniz. İşte bir on yıl sonra bilemediğiniz bir eğitim eğitiminin yarıda kalmaması adına sizin bu tip bir poliçe yaptırmanızın çok ciddi yararını göreceksiniz. Çünkü eğitimde bir sürekli esastır. Yani e, bir özel okulda okutan e, çocuğunu bir bireyin e, Allah gecinden versin yine bir risk vuku bulduğunda o çocuğun eğitimini aynı okulda devam edebilmesi için o mali koşulları sağlamanız gerekiyor.
Evet.
İşte burada hayat poliçesi devreye giriyor.
Peki. Ee, isterseniz e, Tamamlayıcı sağlık sigortası ile ilgili yeni e, bir beş yıllık e, kalkınma planı içerisinde yer alan e, hazinenin, işte sizlerin, e, siz aynı zamanda e, birlik yönetiminde de e, aktifsiniz uzun yıllardır. E, bize ondan da kısaca bahseder misiniz? E, bundan sonra emeklilik sistemi içerisinde tamamlayıcı sa- sağlık sigortası nasıl enjekte edilecek?
Can Bey, şimdi bu en son e, e, yani hükümetin de hani ilgi alaka göstermesiyle birlikte e, malum e, ülke olarak tasarrufa ihtiyacımız var. Yani milli anlamdaki tasarrufun dokuzlara onlara düş, düştüğünü konuşuyoruz. Şimdi e, her ne kadar iki bin dört yılından beri yürütülen bu bireysel emeklilik sisteminin bu son iki bin on iki yılından sonra devlet katkılı uygulaması e, bir ivme yarattı. Dolayısıyla orada bir fon yaratma mekanizması söz konusu. Ama e, ülkemizin beş yıllık kalkınma planları veya orta vadeli planlarında bu sigorta ile ilgili e, düzenlemeler veya da atıflar, paragraflar bulunmakta. Orada özellikle e, başta bireysel emeklilik olmak üzere uzun süreli hayat poliçelerinin ve tamamı sağlık sigortasının teşviki, tanıtımı konularında bir paragraf, bir düzenleme söz konusu. Buraya önemseniyor. Çünkü her ikisi de ülkemizin önemli noktaları. Birisi tasarrufu ilgilendiriyor. Fon büyüklüğünü, fon yaratmayı, yatırımları kanalize eden, e, finanse eden bir yapı. Tamamı sağlıkta ise ülkemizdeki insanların sağlığını ilgilendiriyor. İki tane farklı kesinlikle.
Ki o yaş döneminde gerekli her ikisi de.
Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hani geçmişten bu yana gelen e, bir takım işte e, tenkite konu olan uygulamaları olur, eksikleri olabilir veyahut açığı da olabilir. Yani bu hep konuşula gelmiştir. Ama şu anki konjonktürde e, yaklaşık işte yetmiş beş milyonu aşan bir insanın sağlık hizmeti e, normal bir insan hakları olarak alması gereken bir hakkıdır o sağlık hizmeti alması. Devlet olmanın da gereği de nedir? Bu hizmeti vermektir, değil mi? Şimdi ama e, klasik devlet anlayışının dışına çıkıp bu hizmeti biraz e, ülkede uygulanan liberal ekonomi mantığı içerisinde satılabilir ürün haline getirilme konusunda bir e, açılım var. E, geçen seneki yasal düzenlemesine girdiyse de e, ama e, altyapısı bu iki bin on üçün e, sonunda yapılan bir düzenlemeyle birlikte e, hareketlendi. Tamamen sağlık sigortası. Şimdi devletin orada garanti ettiği bir sağlık paketi var.
Bunun dışında siz mesela estetik gibi, işte burun ameliyatı gibi hususları diyor ben ayrı tutuyorum. Ama diyor ana teminatları ben diyor burada diyor ben veriyorum. Ama sen e, sigortalı eğer bunu diyor başka e, A plus hastanelerinde almak istersen veya senin kendi cebinde devletin e, hastanesinde katkı payı ödüyorsunuz ya, onu sen ödemek istemiyorsan e, bunu diyor git diyor bir tamamlayıcı anlamda bir X e, sigorta e, poliçesi, yani sağlık poliçesiyle alabilirsin diyor. Bu aynı zamanda neyi getirir biliyor musunuz? Yani e, insanların, e, tüketicinin e, idareli olma, hesabını kitabını yapmayı beraberinde getirir. Şimdi e, sağlık poliçem vardır deyip de ilk başta belki e, çok sık yani gidilebilir ama bu bir müddet sonra bunun kendisine ve çevresine zarar olduğunun farkına varıyor sigortalı.
Fazlaca gidiliyor.
Çünkü bir yıl sonra, gelecek yılda sen ne kadar kullanmışsan onun hesabını ona göre yapılıyor, ona göre bir fiyatlandırma yapılıyor. Ama şimdi tamamlayıcılık konusunda devletin en çok üzerinde kamur hissettiği bu sayısal e, tutarları bir nebze olsun e, özel sektöre ihale etmek için
Çalışmalar var.
çalışmalardan bir tanesi bu. Bu bence de önemli bir husus. Sonuçta e, maddi durumu iyi olan tüketicinin bu hizmeti biraz parayla alması, ama onun dışındaki yani eskiden yeşil kart sahibi olan insanların da onların da ise devletin katkılarıyla bu hizmeti almasına imkan sağlayan bir düzene doğru gidiyoruz. Bence bu doğru bir başlangıç. Ee, burada sosyal adaletin tecellisi açısından e, yapılması gereken e, ve de geç kalınan bir uygulama. Benim kanaatim o ki bir zaman süre içerisinde bu paketin içeri doldurulacak.
Yani muhtemelen herhalde bu emeklilik sistemi içerisinde sağlık bir e, açıktı aslında. E, bu yeni e, niyet diyelim en azından, bu ni- yeni niyetle birlikte e, devletin e, bir takım yükleri de özel sektöre dediğiniz gibi devretmesinin haricinde e, sonuçta en çok ihtiyaç olan sağlık o yaşlarda, ona da bir şekilde çözüm bulunması önemli.
Kesin.
E, ne yazık ki programımızın sonuna geliyoruz. İsterseniz e, şu grup sağlık sigortalarından da kısaca bahsedelim. Grup sağlık sigortası, yani işverenin çalışanlarına yaptığı sigorta, sağlık sigortası çok yaygın. Aslında e, yapılan sağlık sigortalarının da büyük bölümünü e, bu grup oluşturuyor.
Grup oluşturuyor, evet.
E, siz o zaman şirketinizle ilgili, yani sizin şirketi niye tercih ediyorlar? İsterseniz hani ne farklılıklar, hizmette neleri e, ön planda tutuyorsunuz?
Can Bey, şimdi bir kere hani rekabet e, var ama e, var.
Evet, orada ciddi bir rekabet olduğu kesin.
Yani şimdi sonuçta hizmet etmek, sigortalıyı memnun etmek önemli. E, tüketicinizi memnun ederseniz o sizinle olan birlikteliği devam eder. Bizde hizmet e, anlamda e, etmekte herhangi bir en ufak bir şeyimiz yok, e, sıkıntımız yok. Çünkü memnuniyeti ön plana çıkarıyoruz. Bu bizim birinci derece önemsediğimiz bir hadise. E, yapı itibariyle de hani çabuk ulaşılabilen, iletişimi çok hızlı kurulan, kurabilen bir yapımız da var. E, refleksimiz çok hızlı, anında geri dönmek. Bununla beraber teknoloji de kullanıyoruz. Şirket olarak bugünkü konjonktürde teknolojinin geldiği noktada internetin yarattığı kolaylığı da dikkate alıyorsanız, burada hani bir hızlı bir dönüş, sigortalının hastanede fazla beklemeden hemen e, provizyon vermek, arkasından işte ödemesini hemen çıkmak, bunlar e, kişileri e, memnun eden bir uygulama. Bir önemli bir diğer ayrıcalığımız ise grup poliçelerinde özellikle işverenin istediği bir pakette veyahut da e, ödeme rakamına göre bir ürünü e, şekillendirebiliyoruz. Bu da bir avantaj yaratıyor. Yani e, nasıl da rafta, yani biz bir terzi gibi çalışıyoruz. İşte bedenine uygun bir e, elbiseyi dikip hemen verebiliyorsak terzi, aynı şekilde biz de işveren işte benim şöyle bir bütçem var, e, buna uygun bir sağlık poliçesi yaptırmak istiyorum çalışanlarına dediği vakit biz ona göre uygun bir yapı kuruyoruz. Bir de geride yaklaşık yani bin altı yüzün üzerinde de bir anlaşmalı kurumumuz var bizim. Ee, onun her birinden de sigortalılarımız hizmet alıyor. Bu da önemli bir e, ayrıcalık.
Tabii. Hizmetin aksamaması önemli. Müşteri memnuniyeti önemli burada. Ee, ne yazık ki programımızın sonuna geldik. Yarım saat çabuk geçti, açık söyleyelim. E, ferdi kazadan hiç bahsedemedik. Artık bundan sonraki bir daha konuk olursanız e, davet ederiz tabii.
Memnuniyetle.
Biraz ferdi kazadan da bahsederiz. Aslında o ferdi kaza da çok önemsenmiyor ama işverenin e, sorumluluğu açısından en azından çalışanlarına bir taraftan ferdi kaza e, da yaptırmalarında fayda var.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, aslında yolda her türlü risk var. E, sokaklarda dolaşıyorsak bile e, bulmaz bulmaz her şey bizi bulabilir de diyoruz.
Kesinlikle.
E, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. E, umarız hayat sigortalarında en azından hani bundan sonra biraz daha hak ettiği yerlere gelir e, sektör. Çünkü bireysel emeklilik çıktıktan sonra şimdi hayat sigortalarının biraz daha kıymeti anlaşılır oldu, değil mi?
Evet, biraz öyle gözüküyor.
Peki, çok teşekkürler e, programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bir programın daha sonuna geldik. E, bu programımızda Demir Hayat Sigorta Genel Müdürü Ali Ersoy konuğumuz oldu. Hayat sigortalarını konuştuk. E, tamamlayıcı sağlık sigortalarını ve grup sağlık sigortalarını konuştuk. Gelecek hafta farklı konu ve konukla tekrar birlikte olmayı umut ediyoruz. Hoşçakalın.